Allah belanı.
Oo, oo, bir saniye, bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Birinden destek geldi.
O.
O kim?
Abi kaç lira attı? Kaç lira attı?
<laughs> Bir saniye bakıyorum arkadaşlar.
Abi attı?
Abi
Kaç lira?
ismi gözükmüyor. İyi yayınlar, cebine koy. Samo. <laughs> Samo kardeşim, yemin ediyorum adamın dibisin ya.
<laughs>
Ben atmadım, ben atmadım.
<laughs> Sen attın ka- Ha bir, bir dakika.
Vallahi ben atmadım.
Samo'nun cebine koyayım diyor kanka.
Ha, <laughs> olur olur koysun.
<laughs> Yükselttim interneti. Upload e, düşük gösteriyordu. Oha! Bir dur, bir dur. <laughs> Bir daha geldi abi. Samo sen misin kanka bu?
Abi ne oluyor?
Bir dakika, bir dakika dur.
Yok, bu değilim ben.
Harbi mi? <laughs> Abi yine destek geldi ya. Bu beni çok mutlu ediyor.
Samo da, Samo da yalandan vuruyor ya.
Bir dakika dur dur dur. <laughs> Elim ayağıma dolandı lan.
Bu kaç lira bak bakalım.
<laughs> Samo da yalandan vuruyor diyor. Abi isminizi verin, kimsiniz? Teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Obito.
Obito sen misin? Obito cansın güzel kardeşim ya. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah sen ölmüş.
Halil'in oyun bozuldu dedik, Samolar çıkmış. Karşı insan bir iyi akşamlar der be kardeşim. Aha! <laughs> Bir dakika, bir dakika dur.
Al, al sana iyi akşamlar.
<laughs> Kardeşim seviyorum seni ya.
Al sana iyi akşamlar.
Seviyorum ya. Cansın ya.
Bir dolar mı Ne oldu?
<laughs> Aynen donate geldi.
Abi yine mi donate? Yine bir dolar.
Yayın zengin oldu bu arada.
Abi
Abi
Hemen bakıyorum.
sakin sakin. Abi at.
<laughs> Abi
Abi.
yirmi sekiz
Ya
takipçiler kaç?
kullandı lan adam bugün.
yirmi
Dolar
yine olan
sekiz mi?
parası da yirmi
yine olan bana.
yirmi sekiz T L mi?
Evet, bir dolar değil mi?
Kardeşim seni seviyorum. Sevgilerimi diliyorum.
Oğlum on dört lira lan bu kadar.
Seni öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
yirmi sekiz.
Bu aldığım en güzel desteklerden bir tanesiydi.
Aslan tamam.
İyi ki varsın kardeşim benim.